Şunu söyleyebilirim. Özellikle bu savaşın daha fazla geniş kesimlere evrilmeyeceği konusunda piyasaların sanki bir beklentisi var. Borsalar tarafında bir toparlanmayı, Bitcoin tarafında toparlanmayı görüyoruz. Ons altın ve ons gümüş tarafında da yine yatay bir seyir. Gümüş tarafında biraz daha fazla geri çekilmeleri görsek de böyle bir seyir var. Böyle durumlarda neler yapılmalı? Yatırımlarımızı nasıl değerlendirmeliyiz? Çünkü herkesin kafası karışık. Ekonomistlerin, yatırımcıların, hatta devleti yönetenlerin, yani kimi kastediyorum? İran bir belirsizlik var. Amerika ona müdahale edecek mi etmeyecek mi? Onların kafası karışık. İsrail'in kafası karışık. Acaba farklı bir şekilde bir müdahale gelebilir mi bizim ülkemize? İran bir sürpriz yapar mı? Bilmediğimiz bir silahı var mı? Amerika Birleşik Devletleri zaten az önce söyledim. İşte acaba müdahale etsek mi etmesek mi? 2 gün bir süre verin gibi abuk subuk açıklamalar. Ayrıca İran'a karşı yapılanlara karşı duran bir Rusya var, bir Çin var. Yani sıkıntılı durum söz konusu. Biz bundan sonra ne yapabiliriz? Bu karışık ortamda kafamız karışıkken, herkesin kafası karışıkken küçük yatırımcı ne yapabilir? Hepimiz birer küçük yatırımcıyız. Para babaları, balinalar piyasalara yön verirken kimi zaman borsaları, kimi zaman altını, kimi zaman gümüşü çıkartırlarken, kimi zaman onları düşürürlerken biz de arada kar etmeye çalışıyoruz. Alsat yapanların zarar ettiği, bilerek zarar ettirildiği, ellerindeki paralarının alındığı bir ortamda çok dikkatli olmakta fayda var. Biz de mevcut koşullar neyi gerektiriyorsa onu yapacağız arkadaşlar ki mevcut koşulların neyi gerektirdiği konusunda elimden geldiğince bir iki küçük ipucu vermeye çalışacağım. Videomuza geçmeden önce her zaman olduğu gibi size yine teşekkürlerimi iletiyorum. Videolarımı izliyorsunuz, beğeniyorsunuz, paylaşıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Lütfen desteklerinizi beğeni ve yorum olarak esirgemeyin. Şimdi altın tarafında çok fazla serzeniş geliyor. Hocam işte yükselmiyor, etmiyor, ne zaman yükselecek? Bir teneke demediği kaldı arkadaşlarımızın yorumlarda. Evet, yatay gidiyor. Hatta uzunca bir süredir aynı seviyede diyebiliriz. Yaklaşık Nisan'ın ortalarından beri aynı seviyede gidip gelmiş bir testere piyasasını görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu aslında altın yatırımcısı için çok sıkıntılı bir durum değil. Zaten genelde altın yatırımı yapanlar düzenli olarak toplarlar ve orta ve uzun vadeli yatırımcılardır. Ve sürekli toplayan için aslında yatay seyir yıl sonundaki nihai hedefimize koştuğumuz için iyidir. Çünkü hep uygun fiyatlardan alıp kenara atmışsınızdır. Bir de böyle bakın. Bunun dışında farklı yerlere yönlenmeyin arkadaşlar. Yani altının dışında size risksiz olarak minimum riskle, risk yok demiyorum arkadaşlar. Altında da risk vardı. Ama minimum riskle size maksimum karı getirecek. Yani şöyle söyleyeyim, risk kazanç oranı olarak bakıyorum. Az riskle iyi para kazanabileceğimiz bir enstrüman. En az %40 bulundurmak gerekiyor ki ben öyle yapıyorum portföylerimizde. Diğerleri ne olabilir? Şu an borsada hiçbir şekilde biliyorsunuz benim görüşlerimi Tavsiye etmiyorum borsa tarafında yatırım yapmayı. Bitcoin zaten biliyorsunuz çok küçük miktarlarda sizi rahatsız etmeyecek kadar Bitcoin'e, altcoin'lere yatırım yapılabilir. Bunun dışında ne kalıyor arkadaşlar? Özellikle zaten yatırımcının yönlenmesini istenen para piyasası fonları ve vadeli mevduat kalıyor. Yani diyor ki yatırımcı, sen altın da alma aslında, sen döviz de alma. Bak işte döviz de artmıyor. Şu anda altın da artmıyor aslında ons tarafında ama ons şu anda yatay birkaç aydır. Bundan sonra yükselecek. Bunları alma. Sen para piyasası fonuna vadeli mevduat, bak ne kadar güzel. Garanti kazanç. Buraya yatır paranı deniyor aslında. Sistem bunu söylüyor. Dövizden uzak dur, altından uzak dur, buraya git. Ama faiz hassasiyeti olan bir kesim var. Onlar için bu çok fazla uygun değil. O zaman ne yapacağız? Altında sebat edeceğiz ve bekleyeceğiz. Yıl sonuna kadar zaten nihai hedeflerimiz belli arkadaşlar. 5000-5500 TL gibi gram altında beklentilerimiz var. 4000-4500 dolar gibi ons tarafında beklentimiz var ki bunlar hiç hayal değil arkadaşlar. Buralar bir şekilde gelecek. En azından gram altın yatırımcısı oldukça şanslı çünkü dolar TL kurunun desteği gelecek. 4271 TL şu an için ve kapalı çarşıda da merak ediyorsunuz, onu da söyleyeyim arkadaşlar. 4330 TL'den satılıyor gram altın şu an için kapalı çarşıda yaklaşık 50-60 lira bir fark oynuyor arkadaşlar. Bankalar arası kur ile kapalı çarşıdaki fiziki altın fiyatları arasında. Bunu da böyle bir not olarak söyledikten sonra gram altında yükselişleri bekliyoruz. Çünkü dolar TL kurundaki yükselişler ufak ufak ivme kazandı. 39 TL 68 kuruş yaklaşık. Bu yükselişler devam edecek mi? Evet, yavaş yavaş artık devam edecek. En azından enflasyon kadar artan bir dolar TL kuru göreceğiz ve sonrasında önümüzdeki birkaç ay içerisinde, ben Eylül ayı diyorum, Eylül ayından itibaren dolar TL kuru da bir yerlere gelmiş olacak. Ons altında da özellikle Fed'in faiz indirimleri başladıktan sonra hem ons altın hem de dolar TL kurunun desteğiyle gram altının önü açık arkadaşlar. Bu yüzden hani az önce dedim ya, herkesin para piyasası fonlarına, vadeli mevduata gitmeyeceğini düşündüğüm için her kesimden, her inançtan bizim kanalımızın izleyicileri var. Onlar altında duracaklar, bir kısım gümüş alacaklar ve bekleyecekler. Tarife savaşları bittiğinde gümüşte de yükselişler gelecek arkadaşlar. Gümüş 37 doları geçmişti ons olarak. Bugün %1'e yakın bir düşüş var. 36 dolarda neredeyse, ama burada da yükselişler gelecek. Tarife savaşları sonlandıktan sonra, barış geldikten sonra, kısmi de olsa jeopolitik tarafta barış geldikten sonra yükselişleri gümüş tarafında da göreceğiz. Portföyde bunlar bulunabilir. Sadece dolar olur mu? Hocam dolar alsak, euro alsak, İsviçre frangı alsak, koysak, İngiliz sterlini alsak olur mu? Elbette olur ama hem dolardan hem de onstan faydalanmak isteyen yatırımcı için ben olsam gram altın alırım arkadaşlar. Çünkü dolar çıkar, gram altın çıkar. Ons altın çıkar, gram altın çıkar. İkisi birden çıkar. Ons altın ve dolar TL kuru ikisi birden çıkar, yani yükselir. O zaman gram altın duble yükselir arkadaşlar. Böyle bir şansı kaçırmamak için ben gram altından yana tercihimi kullanırım. Sizin yerinizde olsam tabii ki siz daha doğrusunu bilirsiniz. Evet, herhalde bu söylediklerim bu karışık ortamda anlaşılmıştır. Borsa tarafında üzülürüz arkadaşlar. Borsa tarafında, Bitcoin tarafında üzülürüz. Şu an için o ortamın oluşmadığını düşünüyorum. Altın ve bir miktarda gümüşle portföyünüzü sağlamlaştırın, dirençli bir hale getirin arkadaşlar. Borsa tarafında çok fazla söyleyecek bir şey yok. %1'e yakın bir yükseliş var ama bu yükselişin çok fazla altı doldurulacak bir sebebi yok arkadaşlar. Ay sonunda içeride siyasal tarafta beklentiler var. 30 Haziran için söylüyorum. Merkez Bankası faizleri düşürmedi ve şahin bir duruş sergiledi. Temmuz ayında da faizlerin düşüp düşmeyeceği belli değil. Çünkü globalde petrol fiyatlarının artıyor olması enflasyonist baskı oluşturacağından dolayı hem de burnumuzun dibindeki bir jeopolitik riskten dolayı Merkez Bankası bakalım nasıl karar verecek, o da çok belli değil. Bu da borsa tarafındaki belirsizlikleri bir kat daha arttırıyor arkadaşlar. Altın tarafında dediğim gibi altını satıp çıkacak halimiz yok diye söylemiştik. Bir de unutmadan şunu söyleyeyim. Özellikle işte ben altında yatay seyretti, ne yapayım sıkılıyorum diyen arkadaşlarımız, al sat heyecanı yaşamak isteyen arkadaşlarımız darphane altın sertifikası alabilirler. Gram altının %1'i isterseniz belli bir miktar bulundurduktan sonra fiziki altına geçme şansınız da var. Şu anda da 48 TL 67 kuruş. Burada da değerlendirebilirsiniz aslında. En azından alım satım heyecanınızı burada tatmin edebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da kısa bir dipnot olarak söyleyeyim. Evet, Bitcoin tarafına baktığımızda Bitcoin'de de 105.955 dolar seviyesinde, Bitcoin'de yine aynı seviyede yatay olduğunu görüyoruz. Kısa bir süre yukarı yönlü hareket yapsa da yine buralarda yatay seyreden bir Bitcoin var arkadaşlar. Çok fazla bu konuda da üzerinde durulacak çok fazla bir şey yok. Piyasalar biraz riskli tarafta hareketlendi. Yani biraz toparlandı diyorduk. İsterseniz VIX endeksine bakalım. Biliyorsunuz 20'nin üzerinde olduğunda sıkıntı var anlamına geliyordu. %12 bir geri çekilme var. 19,51 seviyesinde. Yani riskli tarafın bir tık altında diyebiliriz. Piyasalara baktığımızda da zaten bunu bir şekilde okuyabiliyoruz. Bakın DAX endeksine baktığımızda %1,62 bir yükseliş var. Şangay ve Nikkei borsaları Çin ve Japonya'nın yatay negatif kapatmışlardı. ABD vadelilerine baktığımızda %0,15 bir yükseliş var Nasdaq tarafında. Açılışta burada da bir miktar yükseliş olması muhtemel. Şu andaki görünüme bakarsanız Brent petrolde bir gerileme gördük. %3.22 gerileme var. 76,31 dolar seviyesinde Brent petrolün varili. Burada da sanki jeopolitik risk tarafında biraz rahatlama seziyormuş gibi geliyor piyasa. Büyük bir savaş olmayacak. Buradan bir barış çıkacak, bir ateşkes çıkacak gibi bir fiyatlama söz konusu sanki. Dolar endeksi de Fed tarafından faizlerin yüksek kalma ihtimali kuvvetlendiğinden beri 99 seviyesinin üzerindeydi dolar endeksi. Şu anda 99'a yakın 98,69 seviyesinde. ABD 10 yıllıklarından çıkış devam ediyor. %1 bir yükseliş var faizlerinde 4.43 seviyesinde. Yani piyasalarda riskli varlıklara teveccüh biraz sanki artacak gibi. Haber akışları önemli olacak bundan sonrası için ama böyle artık ortalığın karıştığı, bulanık bir havanın olduğu durumlarda riskli varlıklardan uzak durmakta fayda var arkadaşlar. Altınımızı, az miktarda da gümüşümüzü alıp piyasayı bu aralar izlemekte fayda var. Haberler kısmında da çok fazla dişe dokunur bir şey yok. Önemli bir haber var. Onunla videomuzu sonlandıralım isterseniz. İsviçre merkezli yatırım bankası UBS'in raporu, dolar milyonerleri en çok artan ülke Türkiye demiş arkadaşlar. Tabii normaldir aslında. Sonuçta bir şekilde kuru baskılarsanız ve TL'ye de yüksek faiz verirseniz sonuçta vermiş olduğunuz faiz dolar faizi gibi olur ve dolar milyonerlerinin sayısı da oldukça artar. Yani para piyasası fonlarına ve vadeli mevduata yatırım yaptığını düşünelim yatırımcının. Onların elindeki para ne kadar ki arkadaşlar, bir de çok büyük sermayesi olanların bu işlemi yaptığını düşünürseniz, yani bunun adı carry trade aslında. O zaman paralarına para, hatta daha doğrusu dolarlarına dolar katıyorlar ve dolar milyonerlerinin sayısı da artıyor UBS'in dediği gibi. Evet arkadaşlar, temkinli olmamız gereken günlerden geçiyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.